Zekeriya Say, Milli Gazete nihayet CHP gerçeğiyle yüzleşti. İman varsa imkân vardır sözüyle bir nesle mücadele ruhu aşılayan merhum Necmettin Erbakan Hoca, Milli Görüş Teşkilatlarının nasıl şuurlu Müslüman yetiştirdiklerini şöyle anlatmıştı. Saadet Partisi bir fabrikadır, Müslüman'ı alır şuurlu Müslüman yapar. Nasıl şuurlu Müslüman yapıyor? Alıyor Müslümanı başına 3 tane çivi çakıyor. Bir tanesi cihat çivisi, ikincisi haftalık toplantı çivisi, üçüncüsü de Milli Gazete çivisi. Bir insanın başına bu 3 çivi çakılmışsa o insan artık şuurlu Müslüman olmuştur. Evet, merhum Erbakan hocamız hak davasına adadığı fani ömrünü tamamladı, baki aleme hicret etti. Fakat çaktığı çiviler maalesef çabuk paslandı. Düşünün, sırf İslami hakikatlerden bahsettiği için hakkında 13 dava açılan ve laiklik karşıtı söylemler nedeniyle 4 yıl cezaevinde yatan Avrupa Milli Görüş Teşkilatı kurucularından merhum Hasan Damar bile daha sonra nedamet getirse de 2019 yılında yapılan yerel seçimlerde CHP karşısında AK Parti'ye İstanbul'u kaybettiren partinin Saadet Partisi olduğunu söyleyerek bundan gurur duymuştu. Akabinde ne idüğü belirsiz bazı tipler TV5'te program yapmaya, hocanın emaneti olan kanalda Allah'ın lanetlediği LGBT sapkınlığını savunmaya kalkıştı. Bizler kendilerini milli görüşün gerçek varisleri olarak gören bu kardeşlerimiz nihayetinde özüne döner diye beklerken onlar daha da ileri gitmeye başladı. Ömrü başörtüsüyle mücadeleyle geçen Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı bile bir dönem şuurlu nesiller yetiştirme fabrikası gibi çalışan Saadet Partisi'nin genel merkez binasında açıklandı. Daha da acı olanı Erbakan hocamızın cihat çivisiyle eşit mesabede gördüğü ve okuyan herkesin artık şuurlu bir Müslüman olduğuna inandığı Milli Gazete'nin savruluşuydu. 53 yıl önce yayın hayatına başlayan ve uzun yıllar hakkı haykıran manşetleri bizzat merhum Necmettin Erbakan tarafından belirlenen Milli Gazete, tam 6 yıldır şu sıralar yolsuzluktan Silivri cezaevinde tutuklu bulunan ve içinde tüy bitmemiş yetimin hakkı olan İBB bütçesini talan eden CHP'li Ekrem İmamoğlu'nu üzecek tek bir başlık atmadı. İmamoğlu'nun nasıl bir oy avcısı olduğunu bildiği halde onun seçmeni aldatmaya yönelik mübarek gün ve gecelere ait tebrik ilanlarını birkaç lira için çarşaf çarşaf yayınladı. İşte bu duygusal bağ yüzünden Hamas'a terörist diyen Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu hakkında gıkını bile çıkaramadı. En kötüsü de seçim çalışmaları sırasında iftardan iftara koşan İmamoğlu'nun sözde orucunu açmak için gittiği Bağcılar'daki bir evin Milli Gazete Reklam Müdürü Ertuğrul Köse'ye ait çıkmasıydı. Tamamen kurgu olan bu ziyarette ismi Tayyip Erdoğan olan evin küçük oğlu, üniversite sınavını falan bıraktım, sadece sizin kazanmanıza odaklandım sözleriyle İmamoğlu'na açık destek vermişti. Bu sözler üzerine Fondaş Medya'da Tayyip Erdoğan oyunu İmamoğlu'na verecek manşetleri atılmıştı.
Yıllarca İslam'a ve milletin mukaddes değerlerine savaş açan, Müslümanlara her türlü zulmü reva gören CHP'nin İBB başkanını parlatmak için değerlerinden taviz veren, ulaşımdan içme suyuna, İspark'tan halk ekmeğe kadar yapılan fahiş zamlardan haber değeri görmeyen Milli Gazete, tüm bu hizmetinin karşılığında ise İBB'den aldığı ufak tefek ilanlar ve 2021 yılında kaptığı 12 milyon liralık ihaleyle yetinmek zorunda kaldı. Derken dün ilginç bir gelişme yaşandı. İSKİ'nin yaptığı Ayamama Deresi ıslah çalışmalarını gerekçe gösteren İBB ekipleri tam 6 yıldır kesintisiz şekilde kendilerine hizmet eden ve her türlü pisliklerini görmezden gelen Milli Gazete'nin İstanbul Küçükçekmece ilçesi Sefaköy semtindeki bulunan tesislerinin yolunu iş makineleriyle kazarak yerle bir etti. Açılan devasa çukurlar nedeniyle Milli Gazete'nin yanı sıra Milsan Yeni Devir Matbaaları, TV5 ve daha birçok ticari işletmenin bulunduğu ve yüzlerce insanın çalıştığı Milli Gazete tesislerine giriş çıkışlar kapatıldı. Buna rağmen CHP'li yöneticiler tarafından alternatif bir yol tahsis edilmedi. Tesislerde bulunan yüzlerce çalışan ve araç mahsur kaldı. Milli Gazete yönetiminin haftalardır sürdürdüğü girişimlerini kale almayan ve hiçbir olumlu dönüş yapmayan CHP'li İBB yönetiminin bununla yetinmeyerek İSKİ'ye ait iş makinalarını gazetenin güvenlik personelinin üzerine sürerek hayati riskler oluşturacak girişimlere kalkıştığı öne sürüldü. Peki tüm bunlar yaşanırken ne oldu dersiniz? AK Partili Bahçelievler Belediyesi geçmişte yaşananlara aldırmadan Milli Gazete'nin imdadına koşarak imar planında gözüken yolunu açmak için harekete geçti. Evet, merhum Necmettin Erbakan hocamızın okuyan herkesin şuurlu Müslüman olacağını savunduğu, mazlumların ve mustazafların sesi olması gerektiğini düşündüğü, Siyonizme ve uluslararası emperyalizme karşı mücadelede bir cihat aracı olarak kurguladığı ve gerekirse ceketimizi satar yine de Milli Gazete'yi çıkartırız sözüyle her türlü maddi imkansızlığa rağmen asla namertlere boyun eğdirmediği Milli Görüş Hareketi'nin yayın organı Milli Gazete, umarım dün yaşananlardan sonra titrer ve kendine gelerek üzerindeki pası atar. Birkaç kuruş uğruna her türlü yolsuzluğuna ve rezaletine göz yumduğu CHP'nin aslında hiç değişmediğini, fırsatını bulduğunda Müslümanların üzerinden silindir gibi geçeceğini inşallah anlar. Aksi halde bu kafayla giderlerse daha çok CHP çukuruna düşerler. Zekeriya Say, Haber7.com.
Zekeriya Say, Süleymancılar için fabrika ayarlarına dönme zamanı. 1888'de Silistre'de doğan ve son derece parlak bir zekaya sahip olan ilim adamı Süleyman Hilmi Tunahan, uzun müddet İstanbul'un önemli camilerinde halka vaaz ederek insanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlattı. 1939 yılında CHP'nin tek parti diktatörlüğü vetiresinde ilim ve irşat vazifesini çekemeyenler tarafından ihbar edilerek ilk defa tutuklandı. Yapılan tüm baskılara ve takibata rağmen hakka haykırmaktan, ilim öğrenmekten vazgeçmedi. Vaizlik maaşını talebelere vererek yüzlerce kişinin okumasını sağladı. 1944 yılında ikinci kez tutuklanarak 1. Şube tabutluklarında günlerce işkence gördü. CHP'nin milli şefi İsmet İnönü tarafından 1946 yılında vaizlik belgesi elinden alındı. 1949 yılında Kur'an kurslarının açılmasına sınırlı da olsa müsaade eden kanunun yürürlüğe girmesiyle bir nebze rahatladı. Tunahan Hoca Demokrat Parti iktidarında da tutuklanmaktan kurtulamadı. Buna rağmen seçimlerde yine merhum Adnan Menderes'e oy verilmesini tavsiye etti. Sebebi sorulduğunda ise, evlatlarım, CHP dinime saldırıp dinimi yok etmek istiyor. DP ise bana saldırdı. Bana saldıranı affederim ama dinime, imanıma saldıranı katiyen affedemem dedi. Süleyman Hilmi Tunahan'dan dolayı Süleymancılar olarak bilinen ve işte bu İslami şuurla kurulan mezkür cemaat, günümüzde Türkiye ve dünyanın çeşitli bölgelerindeki öğrenci yurtları ve Kur'an kursları aracılığıyla devasa bir yapı haline aldı. Süleymancılar cemaatinin ismine aşinalığımsa İmam Hatip'e başladığım 1990'lı yıllara denk geliyor. Türkiye'de Necmettin Erbakan fırtınasının estiği ve İmam Hatiplerin sınavla öğrenci aldığı dönemde Tokat'ta bulunan Süleymancılara ait Muradiye yurdunun önünden geçerken büyüklerimiz bu cemaatin Süleyman Demirel'i desteklediğini, İmam Hatiplere karşı olduklarını ve Diyanete bağlı imamların arkasında namaz kılmadıklarını anlatıyordu. Bu sebeple bir türlü ısınamadığım ve asla temas etmediğim Süleymancılarla ilgili ikinci kırılmayı ise Ahmet Güner'in kaleme aldığı Günümüzde Cemaatler kitabıyla tanıştıktan sonra yaşadım. Kitapta Süleyman Hilmi Tunahan'ın kurduğu çizgiden uzaklaşan, Diyanetle sürekli anlaşmazlık yaşayan ve el konulmasın diye mülklerini üyelerinin üzerine kaydeden Süleymancıların Hristiyanlarla ve Masonlarla asgari müşterekte buluşmasını ve kardinallerle Mason üstadlarına yönelik tazimlerini hayretle okumuştum. İş bu Süleymancıları farklı kılan bir diğer özellikleri de her dönem siyasetle iç içe olmalarıydı. Merhum Tunahan'ın ardından yerine gelen damadı Kemal Kacar siyasetle yakından ilgiliydi ve 1965'te Millet Partisi'nden, 1969'da da Adalet Partisi'nden milletvekili seçilmişti.
Kacar'dan sonra cemaatin başına geçen Tunahan'ın torunu Arif Ahmet Deniz Olgunsa Mesut Yılmaz hükümetinde kısa bir süre Ulaştırma Bakanlığı yaptı. AK Parti ile yıldızı barışmayan Deniz Olgun 2002 seçimlerinde ANAP'a, ardından da MHP'ye destek verdi. Deniz Olgun'un sırlarla dolu vefatının ardından cemaatin başına Süleyman Hilmi Tunahan'ın torunu Gülderen Deniz Olgun'un oğlu Alihan Kuriş geldi. Kuriş sonrası cemaat İYİ Parti'yi ve Genel Başkanı Meral Akşener'i destekleme kararı alırken bu dönemde Süleymancıların tarlasının birileri tarafından sürüldüğü iddia edildi. Derken CHP'ye oy vermek yerine kendisini hapse atan Adnan Menderes'e oy isteyen merhum Süleyman Hilmi Tunahan'ın kurduğu Süleymancılar bir dönem sıkışıklık ve temas gerekçesiyle kadın şakirtlerini hac ve umreye götürmedikleri Kabe-i Muazzama'da seçimleri kazanması için CHP lehine dua seansları düzenlemeye başladı. Yetmedi, yerel seçimlerden önce İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, Ankara'da da Mansur Yavaş için tabanına oy çağrısı yaptı. Süleymancıların lideri Alihan Kuriş ise seçimleri CHP'nin adaylarının kazanmasının ardından verdiği sözde vaazlarda, kaçak ve riskli olduğu gerekçesiyle AK Partili belediyelerce yıkılan binaları ima ederek "Kurslarımıza mani olanların bakın ne geçti ellerine" diyerek AK Parti'den intikam aldıklarını ima etti. Evet, kuruluşunda CHP'yi azılı İslam düşmanı bir parti olarak telakki ederken, günümüzde ise CHP'ye oy vermeyen kendi mensuplarını bile cemaatten atmakta sakınca görmeyen bir yapı haline gelen Süleymancılar, maalesef son dönemlerde geçmiş tecrübeleri hatırlatacak yanlışlara imza atıyor. Üstelik yıllarca Atatürk'ün Türkiye şeyhler, dervişler, müritler ve mensuplar ülkesi olmayacak özdeyişiyle cemaat düşmanlığı yapan CHP ve avaneleri de bu yanlışlara zemin hazırlıyor. Kuriş ve yönetim kadrosunun verdikleri oyun karşılığında Ekrem İmamoğlu'ndan imar izni dahil neler aldığına dair ortalıkta yığınla akçeli iddia dolaşıyor. Türkiye'de herkes dönen dolapların farkındayken Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan nihayet çarşamba günü AK Parti Meclis Grup toplantısında yolsuzluk, irtikap ve ihaleye fesat karıştırma suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderilen İBB eski başkanı Ekrem İmamoğlu ve elebaşılığını yaptığı suç örgütüne gönderme yaparken bu tehdide dikkat çekti. Kurulan karanlık organizasyonun İstanbul'la sınırlı kalmadığını, ülkedeki pek çok belediyeyi, kurumu, kişiyi içine alan, kolları farklı yerlere uzanan ve uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüştüğüne dikkat çeken Başkan Erdoğan, önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına, medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı ortaya çıkıyor dedi.
Erdoğan'ın konuşmasındaki cemaat vurgusu, kuşkusuz CHP'nin arka bahçesi haline getirilmek istenen ve Ekrem İmamoğlu'na yaklaştığını gizlemeyen Süleymancıları akıllara getirdi. Merhum Süleyman Hilmi Tunahan'ın torunu ve eski AK Parti milletvekili Fatih Süleyman Denizolgun da Erdoğan'ın açıklamalarının ardından cemaat lideri Alihan Kuriş'in kurmaylarıyla acil bir gizli toplantı yaptığını ve muhtemel bir operasyon öncesi bazı tedbirler aldığını öne sürdü. İlim irfan sahibi nesiller yetiştirmek için kurulan bir yapının böyle bir karanlık iddialarla gündeme gelmesi elbette çok üzücü. Fakat artık duman her yerden göründüğüne göre birilerinin de bu ateşi söndürmesi ve cemaatin fabrika ayarlarına dönmesini sağlaması gerekmiyor mu? Zekeriya Say, Haber7.com.